Sayın Bakanımla beraber arabayı test edeceğiz. Bakanım, müthiş gözüküyor.
Ama sen çok heyecanlısın.
Hayatımdaki en önemli yayın olabilir bu.
Sana mı bindirsek acaba?
İnanılmaz mutlu olurum.
Dönerken kullandırayım sana.
Ya ciddi misiniz?
Evet.
Müthiş bir şey bu.
Evet.
Araba fotoğraflarda, videolarda görünenden çok daha güzel.
Yani zaten ilk günden itibaren vatandaşlarımız bu arabayı çok beğendi ve seviyorlar. Neden? Gerçekten tasarımı da çok güzel bir araba. Güçlü bir görüntüsü var. Türk milleti de güçlü arabayı sevdiği için bir kere tasarımıyla zaten kalpleri fethetti. Ve 3 yılda geldiğimiz noktada Türkiye'nin en tanınmış markalarından bir tanesi oldu. Togg dediğinizde artık herkes biliyor. Gururluyuz, mutluyuz. Cumhuriyetimizin 99. yılında böyle bir işe imza atmaktan, Cumhuriyetimize böyle hizmet etmekten gerçekten müthiş bir gurur duyuyoruz. Tabii bunu nasıl ortaya koyduk? Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu sayesinde ortaya koyduk. O Türkiye'nin otomobili olması lazım dediği için, arkasında durduğu için bunu başarmış olduk. İnşallah siz de bindiğinizde gurur duyacaksınız.
Ben hem gurur duyuyorum hem de inanılmaz heyecanlıyım. Biraz önce söylediğim gibi yani C-SUV bir araç ama görüntüsü kesinlikle premium bir aracı aratmıyor.
Evet. Yani D segment bir araç görüntüsü var.
Müthiş bir premium.
İç hacmine baktığınızda aynı öyle, teknolojik özelliklerine, konforuna baktığınızda C-SUV ama D segment bir araçla çok rahat yarışabilir. Bu manada da vatandaşlarımız aracı değerlendirirken, profesyoneller bunu biliyor ama vatandaşlarımız da C segment bir aracın dan çok daha fazlasının burada olduğunu bilmesi lazım.
O zaman bu tarihi ana tanıklık edelim mi?
Hadi bakalım, buyurun.
Hadi buyurun.
Buyurun. Sen öbür taraftan.
Buyurun efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Bakanım.
Bakalım.
20 yıldır hayatımı konuşarak kazanıyorum.
Evet.
Ama şu anda dilim damağım tutulmuş olabilir.
Allah Allah.
O kadar müthiş bir şey bu.
İşte Türkiye'nin otomobili projesi gerçekten 7'den 77'ye herkesin gündeminde.
Evet, kesinlikle.
Ben sokağa çıkıyorum, mahallesine gidiyorum, köyüne kadar gidiyorum. Ama insanların bize ilk sorduğu iş ne oluyor? Sayın Bakanım, araç ne zaman çıkacak? Ne zaman satışa çıkıyor? Biz nasıl alabileceğiz? Herkes bu soruları soruyor. Gördüğün gibi çok şık bir dizaynı var.
Yani.
Bir otomobilden fazlası neden diyoruz? Aslında bu bir teknolojik alet. Sizin hayatımızın, yaşamınızın bir parçası. İnsanlar yaşamlarını nerede sürdürüyorlar? Evlerinde ve ofislerinde. Biz diyoruz ki işte Togg aslında sizin üçüncü yaşam alanınız. Değişen dönüşen otomotiv endüstrisini sen de takip ediyorsundur.
Evet.
Artık otomobiller sizi bir yerden bir yere götüren araçlar değil. Gerçekten teknolojik cihazlar ve Türkiye'nin otomobili projesi de bir otomobilden fazlası sizin hayatınızın, yaşamınızın bir parçası. Bu arkadaşlarımız bu otomobili Böyle tasarladılar ve geliştiriyorlar.
0-100 mü yapacağız?
Sen de ama sürprizi kaçırmış oldun.
Hayır. <laughs> Yok artık. Of.
Nasıl?
Müthiş ötesi. İçim çekildi bir anda. <laughs> Yani hayatımda pek çok iyi otomobile bindim ama böyle bir şeye asla binmemiştim.
İşte bir otomobilden fazlası ama otomobil özellikleri de rakipleriyle çok rahat yarışabilecek bir araç.
Çok kesinlikle. Şöyle bir şey Sayın Bakanım. Yani hem çok konforlu, böyle keyifli bir otomobil.
Evet. İşte elektrikli bir otomobil. Ses yok, çevreye zarar vermiyor.
Evet.
Gayet konforlu ama aynı zamanda güçlü ve teknolojik.
Bir otomobilden istediğiniz her şeyi size sunabilecek özelliğe sahip. Bir Türk vatandaşı olarak söyleyeyim, inanılmaz gurur duyduğum bir şey bir defa bu. Birincisi bu. İkincisi de yani bu işe gönül verenlerin bize verdiği değeri çok daha rahat anlıyoruz. Bunu çok daha basit yapabilirdiniz belki.
Evet.
Yani bu kadar konfora gerek yoktu belki de.
Evet.
Ama bu işe gönül verenler çok kafa yormuşlar.
Ama şöyle bir şey var. Yani aslında Togg bir araç üretmek için yola çıktı ama yaptıkları iş bir marka üretmek.
Evet.
Sonuçta Türkiye'nin otomobili markasını ortaya çıkarıyorlar ve sizin marka imajınız çok değerli olduğu için daha basit, ne bileyim, bir A segment araçla piyasaya çıksaydınız dünyada rekabetçi olamazdınız.
Hı. Evet.
Dünya sizi kale almayabilirdi ama Türkiye'nin otomobili doğuştan elektrikli olarak hayat bulmuş oldu ve daha dünyanın acaba elektrikliler için erken mi dediği bir aşamada biz doğuştan elektrikli olarak piyasaya çıkarak iddiasını aslında ortaya koyduk.
Ve ne kadar isabetli bir karar verdiğini bugün çok daha rahat anlıyoruz.
Marka oluşturmak aslında böyle bir şey. Bu manada tabii ki böyle bir araçla piyasaya çıkmak işlerini kolaylaştıracak. Ben projeyle ilgili vatandaşlarımızın ne kadar gurur duyduğunu biliyorum. Ama emin olun şu araca bindiğinizde gururunuz iki katına çıkıyor.
Kesinlikle.
Çünkü çok başarılı bir iş yapmışlar. Ve bu başarılı işi işte nerede üretiyoruz? Türkiye'nin otomobilinin Gemlik'teki kampüsünde üretiyoruz.
Evet.
Kampüsün inşaatı da başlı başına bir başarı. Bakın 18 Temmuz 2020'de temeller atıldı ama 2,5 sene gibi kısa bir sürede Fabrikanın inşaatı bitti ve pandemiye rağmen bunu arkadaşlarımız bitirdiler.
Tabii. Evet.
Bu manada da fabrikanın kendisi de başlı başına bir başarı hikayesi. Bugün Cumhuriyetimizin 99. yılında gururla bu tesislerin açılış törenini Sayın Cumhurbaşkanımızın uğurlu elleriyle yapacağız.
İnşallah.
Seri üretim bandından inen araçları kamuoyuna tanıtmış olacağız. Ve inşallah Mart ayında bu araçlar Türkiye'de satışa çıkmış olacak. Hiç 18 derecelik bir eğime tırmandın mı?
Hayır. İmkansız gibi gözüküyor aslında. Of. Çok iyi.
Yürürken zor çıkarsın normalde.
Evet. Çok iyi Sayın Bakanım.
İşte buradan kampüsü yukarıdan görüyoruz.
Hı hı.
Yeşillikler içerisinde. Burası fabrika olarak da dünyaya örnek olabilecek bir fabrika.
Evet.
Çevreci özellikleriyle, geri dönüşümüyle, yenilenebilir enerjisiyle ama aynı zamanda Avrupa'nın en temiz boyahanesiyle dünyaya da örnek olabilecek bir üretim tesisi. Hemen yan tarafında, o beyaz duvarın sağ tarafında da inşallah Togg'un dünya devi Farasis'le yaptığı batarya girişiminin fabrikası kurulmuş olacak.
Evet.
Full kapasiteye ulaştığında 20 gigawattlık bir batarya tesisi kurulacak. Burası sadece Togg'a hizmet etmeyecek. Aynı zamanda diğer markalara da inşallah hizmet edecek. Dünyaya buradan ihracat yapacağız.
Evet. Tabii aslında belki şunu da vurgulamakta fayda var Sayın Bakanım. Normal bir fabrikadan bahsetmiyoruz. Yani herhangi bir üretim yapan fabrikadan bahsetmiyoruz.
Evet.
Onların kurulumu çok kolaydır. Ama bir otomobil fabrikasının kurulumu dünyadaki en zor fabrikalardan birisidir.
Doğru.
Yani dolayısıyla
En maksimum otomasyonu, dijitalleşmeyi yapmak mecburiyetindesiniz. Süreçleriniz inanılmaz verimli olmak mecburiyetinde.
evet.
Çünkü acayip yıkıcı bir pazarda mücadele etmeniz gerekiyor.
Evet.
Bu manada Türkiye'nin otomobilinin fabrikası böyle bir şey. Ama sen çok heyecanlandığın için ben sana aracı vereceğim.
Minnettar olurum.
Götürmeni istiyorum. Bu kadar heyecanlanan bir...
Bana hayatımda verilen en iyi hediye olabilir bu.
öyle mi?
O kadar söylüyorum yani.
Yani yalnız sen sunuculuk yapacaktın, ben konuşuyorum, senin nutkun tutuldu.
<laughs> Sizi dinlemek çok daha keyifli.
Hadi gel bakalım.
Ben anı yaşıyorum.
Gel bakalım.
Yayıncılık hayatımda pek çok güzel işler yaptım. Pek çok güzel şeyler başardık A Haber ekranlarında. Ama bu bambaşka bir şey Sayın Bakanım.
Evet.
Basmadan direkt evet.
Frene basıp D'ye çekiyorsun. Geçti, evet.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıyamayacağınız kadar güzel bir şeyi şu anda biniyoruz.
<laughs> Ama sen çok mutlu oldun.
Yani müthiş bir şey bu.
Bence arabanın tanıtımında seni kullanmaları lazım.
Ama
Bu kadar heyecanlanan.
Sayın Bakanım, bu bizim hayalimiz bu. Yani Türk milleti olarak hayal. Ben sadece tek başıma Hikmet Öztürk olarak bu kadar heyecanlı değilim. Emin olun, benim heyecanımı şu anda paylaşan milyonlar var. Ben biraz daha belki fazla heyecan yapmış olabilirim. Çünkü otomobili kullanıyorum.
Hadi bir bas bakalım.
Yani Allah'ım, müthiş, müthiş, müthiş bir şey bu. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Estağfurullah.
Yani bir otomobil sever olarak bu ana tanıklık etmek ve bu anı yaşamak.
Sen bunu satın alırsın herhalde.
Sayın Bakanım, direkt bekliyorum.
Öyle mi?
Yani neyim var, neyim yok, malım <laughs> mülküm neyim var. Hani, yani
O kadar pahalı değil ya. Yani normalde C segment SUV'lerle rekabet edecek bir fiyatı olacak.
şu anlamda söylüyorum. Her türlü imkanı seferber edebilirim bunu alabilmek için yani. Bu kadar müthiş bir şey çünkü bu.
Peki.
Of. Şuradan mı geçelim?
Şurada duralım. Biraz daha ileri al istiyorsan.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu anı bana yaşattığınız için bastık.
Şuraya basarsan değil.
Tamamdır. Bu 400'lük değil mi?
Bu evet.
400 beygirlik mi? Müthiş bir şey imza atmışsınız. Yani bunu yapmak için tamam baba yiğitler gerekiyordu ama bunu yapmak için de bu kadar çok sağlam bir siyasi irade gerekiyordu.
Evet. Evet.
Arkasında durmak gerekiyordu.
Doğru.
Çünkü bunu yapabilmek için tamam 5 baba yiğit olabilir ama bir taraftan da o baba yiğitlerin arkalarında sağlam duracak bir iradenin varlığını hissetmeleri gerekiyordu.
Sağlam irade olmadan bu işlerin olma şansı yok. Devrim otomobili niye yürümedi?
Evet.
Siyaseten arkasında sağlam bir irade duramadığı için. Bakın biz bu proje için kılı kırk yararak ilerliyoruz.
Evet.
Asla hata yapma şansımız yok. Türkiye'nin otomobilinde çalışan arkadaşlarımız da, siyasiler olarak biz de sıfır hatayla girmek mecburiyetindeyiz. Araçların tanıtım toplantısında o yerden çıkacakları zaman o mekanizmayı ben şahsen gidip 7 kere test ettim.
Evet.
Gerçekten o araçlar çıkacak mı çıkmayacak mı, tanıtımda başarılı olacağız mı diye. Sayın Cumhurbaşkanımız bu projenin arkasında sonuna kadar durduğu için işte biz bu noktalara geldik.
İnşallah bundan sonra da bu kadar güzel ve sorunsuz devam eder.
İnşallah.
İnşallah Rabbim hedeflerinizi fazlasıyla tutturmanızı ve Türkiye'nin yüz ak olmasını nasip eder. Ben çok teşekkür ederim bu güzel an için.
Ben teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.
Çok sağ olun.